Efendim şu anda Şanlıurfa Siverek'teyiz. Özdemir Ticaret'e konuk oluyoruz. Yanımda da Yönetim Kurulu Başkanımız Kadri Bey var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok iyiyim, teşekkür ederim ben de. Sizi tanımak istiyoruz önce.
Ben Kadir Demir, Özdemir Ticaret Yönetim Kurulu Başkanıyım ben.
Hı hı. Evet. Ne zaman kurdunuz şirketi? Bugünlere nasıl getirdiniz? Köklü bir firma değerli izleyicilerimiz burası.
1975'te rahmetli babam kurdu.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim hepimiz inşallah.
Hı hı.
Kurdu, yaklaşık 30 sene yaptıktan sonra bana devretti.
30 yılın sonrasında.
He, aynen. 30 yılın sonrasında bana devretti.
Evet.
Emekli oldu kendisi.
Hı hı.
Ondan sonra bana devretti.
Siz de aslında ticaretin içinde büyüdünüz ama değil mi?
Beraber zaten ticaret içindeydik biz.
Hı hı. Sonra siz bayrağı devraldıktan sonra peki neler değiştirdiniz şirkette? 30 yıldan sonra neler değişti burada?
30 yıldan sonra mesela eskiden 1975'ten ta 2005'e kadar mesela bakkal olarak mesela bu işi yapıyorduk.
Hı.
2005'ten sonra yayıldık mesela. Toptancılık mesela bu işin daha üst seviyelerine mesela çıkmak için toptancılık mesela bakkallara artık marketlere biz dağıtmaya başladık.
Hı hı.
Ondan sonra 2017'de market işine girdik. Marketler Siverek Gross olarak marketler zincirlerini kurduk.
Hı hı. Bu zincir marketler size mi ait?
Evet, bize ait.
Güzel. Siz şimdi tam olarak burada neler yapıyorsunuz? İyice izleyicilerimiz anlaması açısından açarak anlatabilir misiniz? Burada toptan ürün gönderiyorsunuz değil mi?
Toptan ürün mesela biz her bakkallara, marketlere, çevre ilçelere mesela ürünleri mesela toptan olarak mesela dağıtımını yapıyoruz. Artı mesela kendi marketlerimize de mesela ürünleri gönderiyoruz. Uygun alıyoruz, uygun veriyoruz. Bu yüzden gerek bakkallar, gerek marketler olsun, gerek yerel halk olsun mesela bizi tercih ediyor.
Evet.
Bu ürünleri uygun fiyata verdiğimiz için.
Hı hı. Şimdi markalarını veremiyoruz ama hep de bilindik markaları satıyorsunuz.
Hepsi herkesin bildiği markalar mesela biz bunları toptan olarak dağıttığımız için spot işini biz yapıyoruz mesela.
Herkesin bildiği markalar. Evet.
Bayilik değil bizde.
Aynen.
Spot alıp satıyoruz. Türkiye'nin mesela her Yerinden mesela bu mallar bize geliyor.
Hı hı.
Dağıtımını biz buradan yapıyoruz.
Çok iyi. Ürün tedarikçisiniz yani siz burada.
Tedarikçiyiz, evet.
Süper. Uygun fiyata gönderiliyor değerli izleyicilerimiz. Arada da firma yok. Çünkü direkt siz gönderdiğiniz için arada kazanılan bir firma yok.
Direkt.
O yüzden uygun fiyata veriyorsunuz.
Aynı, aynı.
Çok iyi. Dolayısıyla da bu halk için de çok iyi burası. Marketler için de yine aynı şekilde.
Doğrudur.
<clears throat> Güzel. Peki daha çok hangi kalem ürünleriniz var?
Temizlik, gıda, meşrubat
Hı hı.
ürünlerin daha üstünde duruyoruz.
Evet, daha çok meşrubatlar, temizlik ürünleri. Temizlik ürünlerinde her çeşit var mı?
Her çeşit.
Mesela yani bulaşık makinesi deterjanı,
Bulaşık, çamaşır fark etmiyor. Hepsi var bizde.
hepsi var sizde.
Hepsi, evet.
Güzel.
Ama mesela marketler mesela burada burası mesela toptan olduğu için kalem sayısı az.
Hı.
Mesela her kesime mesela hitap edemiyor. Ama market olan mesela burada eğer 1000 çeşit mal varsa bizim marketlerde sattığımız 30 bine çıkıyor.
Tabii market ürünü, yani bildiğimiz market ürünü, o ayrı.
Orada tavuk var, dondurma var, işte mesela diyelim çerez var.
Hı hı.
Burada öyle yok. Bize burada toplu tüketim mesela.
Hı hı.
Bizim burada sattığımız mesela toplu tüketim.
Toplu tüketim malları oluyor.
Evet.
Peki sipariş geldikçe mi siz mal alıyorsunuz yoksa gidip toptan seçiyorsunuz, burada bekliyor mu mallar?
Bizim pazarlamacılarımız var.
Hı.
Piyasada geziyor mesela. Gerek Siverek'te gerek çevre ilçelerde mesela. Siparişleri mesela topluyorlar mesela. Siparişlerini alıyoruz mesela, o şekilde toplu siparişlerini mesela gönderiyoruz.
Evet, onlar biliyor zaten nereye ne kadar göndereceklerini.
Aynen. Bize o aynı şekilde mesela Türkiye'nin her yerinden mesela bizim grup var mesela. Toptancılar grubu var. O grupta mesela biz mal istetiyoruz.
Hı.
Mesela o mallar geliyor. Biz burada dağıtımını yapıyoruz.
Evet, bir şekilde siparişe göre aslında ne kadar geleceğini biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin her yerine mi gönderiyorsunuz peki?
Yok, biz sadece Urfa bölgesi çevresi mesela çevre ilçeler.
Urfa. Çevre ilçeler, yani Urfa'nın ilçelerine gidiyor.
Aynen.
Aynı, güzel. Peki Diyarbakır falan oralardan talep gelse yetişebilir misiniz yoksa? Hı.
Yetişiriz, sıkıntı yok ama orada onlar zaman buraya geliyor mesela. Oradan buraya gelip mesela buradan mal alıyor.
Malı onlar kendileri gelip alıyor.
Kendileri geliyor, biz gönderiyoruz mesela ama biz oraya gitmiyoruz.
Hı.
Bizim şeyimiz değil.
Anladım. Siz gönderdiğiniz zaman sadece Urfa'yı ve çevre ilçelerine gönderiyorsunuz.
Bölgemiz. Evet, aynı. Aynı.
Güzel.
Aynı.
Güzel bir şirket ve aile şirketi değerli izleyicilerimiz burası.
Şimdi mesela bu şirketi mesela babam bana devrettiği zaman mesela hani ben sadece ben değil mesela tüm kardeşlerime mesela aslında devretti.
Evet.
Ama hani nasıl diyeyim, devlet üzerinde mesela hani şey yapıyor ya, sen bir kişinin üstüne olması gerekiyor ya.
Aha, aynen.
O yüzden beni seçtiler mesela ama biz 10 kardeşiz. Şu an mesela benim 3 tane kardeşim Avrupa'da. Onlar bize finansman sağlıyorlar.
Sağlıyor.
Buradaki geri kalan 7 kardeş de gerek burada mesela toplamda mesela 3 kardeşiz. Diğer kalan 4 kişi de bizim marketlere bakıyor.
Hmm.
Yani aile şirketidir.
Evet. Yani aslında bir iş bölümü var burada.
Aynen.
Yani yurt dışında da kardeşleriniz var. Oradan finans desteği geliyor.
Ona, evet.
Burada da kardeşler kendi aralarında iş bölümü yapmışlar.
Aynen.
Çok teşekkür ederim efendim bizi misafir ettiğiniz için. Çok da keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.